Sen yine sen ne yapacaksın abi?
Siktir git derim amına koyayım. Onun amına koyayım. Ben inat.
Kestiririz ama.
Yalanını
Tamam sen küfür etme Anıl. Ban yeri sen küfür etme moruk.
Tamam.
Küfür etme oğlum, ban yiyeceğiz ya.
yalanını sikeyim yalanını.
Ben yaparsam topum amına koyayım da.
Yalanını sikeyim.
Şimdi sen sakso çektin merak ediyorum. Olaylara sakso çektin mi?
Kim lan?
Ne?
Ben mi?
Çelik olaylara sakso çektin mi?
Öyle bir şey mi varmış?
Oğlum sen ne ayaksın lan? Hayırdır amına koyayım.
Birlikte olduysa yapmış. Birlikte olduysa yapmış.
Sen bize ayar mı veriyorsun lan? Hayırdır? He?
Hayırdır diyor. Bak bize ayar mı veriyor? Hayırdır.
Hayırdır amına koyayım lan?
Arkadaşlar şöyle bir şey olmuş.
He?
Yaptım yapmadım. Merak
Bu ben söyleyeyim bak ben söyleyeyim oraya ben değineyim. Bu kestirdim diye Çelik Bilek abiyi kandırıyor. Onu o gerçekten suni omote edilmiş vajinasını sikeceğim ümidiyle gidiyor bu abimiz.
Arkadaşlar şerefinize.
Oraya gidiyor. Bak domaltıyor moruk böyle domaltıyor. Elini bir atıyor.
Afiyet olsun.
Kilitos'ta oynayayım derken muz gibi eline geliyor. Diyor ki aa ne bu doruk diyor falan. Orada o hırs büyükleniyor.
Bir bakıyor ki
Yırtmış. Bak yırtmış. O olayın büzüğünü orada yırtmış, kanatmış yani. Bunu da ben bunu aldım.
Allah belanı versin. <laughs> Bir de seni.
Ben aslında yapmayacakmış da ben bu kadar yolu boşa mı geldim deyip dar büzüğe yükleniyor.
Ya bu Aydın da seni övüyor mu sövüyor mu anlamadım ki amına koyayım ben ya.
Abi şimdi benim anlamadığım.
Top diyor bir şey diyoruz. Anıl sana bu adam.
Ensar Genco. Saçının dipleri ya Anıl böyle şeyler
Ben ilk başta dedim ki
Baran, Baran afiyet olsun Baran.
Anıl.
Eyvallah abi sağ olasın.
he,
2019'un en büyük kaosu, sendeki en büyük kaos neydi?
Göksel'in kaosuydu. En güzel kaos oydu.
o ayrı.
Yok senin o ayrı, senin yayınında.
Daha öncesi de var. Öncesi de var.
Senin yayında en büyük kaos neydi 2019'un?
Valla benim yerimde her dakika kaos var.
Yok.
Bilmiyorum. Hangisi?
Hayır.
Abi
2019'un en büyük kaosu neydi biliyor musunuz mu? Ben Karadayı'nın akrabasıyla konuşuyordum. Kızımızı istemeye ne zaman geliyorsunuz diye sormuştum. Veyahut da siz bize bir gün verin o zaman biz gelelim diyordum.
Al oradan bir paket al.
Biliyor musun sen bunu?
onu namus mesele yap, namusumuzu temizleyin demiştin de.
Didem'e söyle bir paket versin çekmeye.
Aşağıdaki çetirler, Anıl'ı sürekli takip edenler. Anıl'ın yayınlardaki en büyük kaos hangisiydi?
Ben hatırlamıyorum.
Gündemden düşmeyen çetirler.
Sizce Ümit abi,
Efendim.
benim yayındaki en büyük kaos hangisiydi sizce?
Senin mi?
He.
Dur. Anıl'la Rüya'nın diyor. Doğru mu Anıl? En büyük kaos.
Ben bu adamı tanımıyorum. Ben yeni tanıyorum.
Onu demiyorum lan, aşağıda yazanları diyorum ya. Anıl'la Rüya'nın kavgasıydı diyor. Anıl'ın yayınında diyor.
Rüya o doğru. Rüya en büyük kaos rüya.
Sen de bir omuz göster. Evet Anıl'da var öyle bir.
Bu Meyra Hanım bende bir tik var.
Anıl'da
Böyle yapıyorum.
Anıl ben Ümit abi 2 dakikaya bir evin önüne inip geliyorum.
Abi balık yiyen var mı balık?
Afiyet
Tamam mı?
tamam.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Çelik, sendeki en büyük kaos neydi mesela?
Afiyet olsun.
<coughs> O gün her pisliği ortaya döktüğümdü.
Değil mi? Şeyin Nuri'nin.
Ama bak bir tane Karadayı diye bir adam gördüm. O adamla Çelik Bey'i yakıştırıyorum ben. İkisi de yani Karadayı çok zaten de yakışıyorlar.
Ama Çelik abi ona saplamalı o Karadayı'ya.
Aslında bir saniye, bir saniye, bir saniye.
He?
Aslında var ya Anıl'dı değil mi senin ismin?
Anıl Anıl.
Ha, Anıl Anıl.
Anıl, aslında sen hiç fena değilsin yani.
Evet canım.
Anladın değil mi?
Oo! Aa, o ne lan?
Anladın değil mi?
Oo!
Adam
Sen hiç fena değilsin aslında.
<laughs> Anıl ne
böyle yap, böyle yapıyorum böyle.
O konuda
demek istedi?
Mersin'de yaşıyorum.
o konuda tecrübeliyim biliyorsun.
Ben
Biliyorsun değil mi?
<laughs>
emniyette çalışıyorum. Emniyette çalışıyorum. Sen gel yanıma gel. Gel.
Ama
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Gel. Sen neredesin?
He? Ben de hurda işi yapıyorum. <laughs>
Tamam çok güzel. Ama bak Karadayı'yla gerçekten sizi yakıştırdım.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi yayına geldim, işi şeye vurursan altta kalırsın, haberin olsun. Anladın değil mi?
Vallahi
yalnız ben
Bence misafirine saygılı olacaksın.
kaldırabiliyorsan beni altta kaldır.
Anladın mı?
Anıl bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki ben
Sen
Heh.
saygılıyım bak şu an ilk defa saygılıyım.
Anıl sana bir şey söyleyeceğim. Mesela Karadayı senin yayınlarındaydı, doğru mu? Karadayı daha önceden.
Yok kesinlikle orospu çocuğunu atarım ben. Topla işim olmaz benim.
Hayır hayır hayır. İlk geldiği zamanlar yayınlarındaydı bu senin. Hani dedi ya Antalya'ya gel misafir edeyim seni dedi.
Yok kesinlikle her zaman
Hatırlıyor musun?
o dedi bana böyle dedi. Gel dedi kardeşim dedi misafir edeyim seni dedi. Ben onun top olduğunu öğrendim. Siktir git lan dedim buradan.
Abo.
O
Peki sen Karadayı'ya sordun mu? Karadayı.
O